Ankara'dan merhaba sevgili dinleyenlerimiz. T R T Radyo bir stüdyosundan canlı olarak sunduğumuz Çevrim İçi programı yeni haftada başladı. Sevgili dinleyenlerimiz, hemen her gün farklı bir alanda yeni bir gelişmeyle karşımıza çıkan yapay zeka bu kez de yazılım alanına el attı. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyiz. Hemen merakınızı giderelim. Devin adlı yeni bir yapay zeka modeli yazılım geliştiriyor. İlk akla gelen sorunun yazılımcılar işsiz mi kalacak e, sorusu olduğunun farkındayız. Ama mesele bununla sınırlı değil tabii. Yapay zeka çağında tüm becerilerin sorgulanacağına dair somut bir gelişme bu. Ama bizce bundan da önemlisi yazılım geliştiren yapay zekanın başka ne gibi yeniliklere kapı aralayacağı. İşte bizler bugün Devin'i ve muhtemel sonuçlarını konuşalım istedik. Stüdyo konuğumuz TOBB ETÜ Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Oğuz Ergin. Hoş geldiniz çevrim içine Oğuz Ergin.
Hoş bulduk.
Şimdi geçenlerde, geçen haftalarda bir haber hatırlıyorum. Ee, şöyle bir şey paylaşılmıştı ve büyük de bir tartışma e, yaratmıştı. Artık kimsenin yazılım öğrenmesine gerek yok. Yapay zeka bu işi zaten başlı başına halledecek. Şimdi biz de bugün de e, yazılımcı yapay zeka başlığıyla Devin'i konuşacağız elbette ama bu Devin ilk olarak ne zaman duyuruldu ve yazılım üreten bir yapay zeka olarak Devin hangi saikle ortaya çıktı? Dışarıdan bakılınca biraz acaba harakiri gibi de duruyor mu? Ne dersiniz?
Şimdi bunu söyleyen zaten Nvidia'nın C E O'su Jensen'di. Bir dedi ki artık kimsenin programlama öğrenmesine gerek kalmayacak gelecekte dedi. Devin tabii bir yeni bir girişim iki üç ay içerisinde ortaya çıktı. Tabii iddiaları çok iddialı bir girişim olduğu için bazıları da ya balon mu acaba bu gerçek değil mi diye söylediler etrafta. Bu Devin'a gelmeden önce zaten bu dil modelleri, bu bizim ChatGPT, daha başka Llama, işte Facebook'un yaptığı Llama var, Google'ın yaptığı Gemini var. Bunlar zaten kod üretebiliyorlardı. Zaten verdiğiniz şöyle bir kodu yazar mısın dediğinizde zaten belli bir miktar yazıyor. Devin'in farkı bir yazılım mühendisi olması ve bir projeyi verdiğinizde baştan sona bitirme yeteneği olması diye iddia ediliyor. Tabii henüz daha kullanıma açmadılar. Yalnız bu şirket iki üç ayda ortaya çıkan bu şirketin değerlemesinin bu aralar iki milyar dolar olacağıyla ilgili söylentiler var.
Çok taze.
Bir şirketi kuruyorsunuz, üç ay içerisinde eğer değeri iki milyar dolar olabileceği konuşuluyorsa tabii bunun ne kadar büyük bir devrim olduğunu oradan da anlayabilirsiniz.
Evet. Peki bu Devin'in çalışma sistemi nasıl? Biraz ayrıntılarını da daha çok taze elbette. Daha yeni duyurulduğu sayılır ama nasıl bir sisteme sahip? Yani ayrıntılarında neler var? Ya yapay zeka yapan bir yapay zeka diyebilir miyiz bu Devin için?
Henüz onu diyemeyiz ama Devin tabii ayrıntılarını açmadılar. Herkes kullanıp da bir yanıt verse, biz mesela kullanıp deneyime göre konuşsak daha rahat, daha ayrıntılı konuşabiliriz. Şu anda kendi sayfalarında görünen o ki diyor ki biz zaten diyor ChatGPT kullanıyoruz kendimiz. Öyle bir dil modelinin üzerine geliştirilmiş bir yazılım mühendisi bu.
Böyle bakarsanız aslında Türkiye'deki herkes de bu tarz bir şey yapabilir. Siz de gidip bir dil modelinin üzerine böyle bir uygulama kurabilirsiniz demek ki. Diyor ki ben bir dil modeli kullanıyorum. Ben bir yazılımcının yapması gereken şeyleri alıyorum, dil modeline veriyorum. Oradan kodu üretiyorum. Kodda hata çıktığında yeniden başa dönüyorum. O çıkan hatayı düzeltmek üzere yeniden girdiler veriyorum diyor. Aslında bir ChatGPT'nin bir yazılım mühendisi olarak kullanılmış hali gibi bir arayüz hali gibi bir şey. Teknik olarak çok da fazla ayrıntıya girmeden söyleyebileceğim bu.
Evet.
Aslında çok da zor olmayabilir. Çünkü on kişiyle iki ayda yapılmış bir şey bu.
on kişiyle iki ayda yapılmış bir şey ama daha da gelişmiş bir versiyonu, daha iyi anlamak adına bu sistemi biraz daha açmanızı isteyeceğiz sizden.
Evet. Hı.
Yani burada e, örneğin bir hatayla karşılaştığı zaman en başa e, dönüyor diyorsunuz. Yani bilmediği bir e, şeyle karşılaştığı zaman o modeli öğrenip e, düzeltip yeni baştan mı yazabiliyor bu Devin?
Şimdi gösterdikleri video kadarını biliyoruz. O yüzden videoda görünen şu.
Hmm.
Şimdi Upwork diye bir site var. Orada bazı insanlar yazılım satın almak istediğinde gereksinimleri koyuyor. İnsanlar da gidip bunu yaptığı zaman bir sonuç alıyor. Bu Devin'in oradaki yazılım projelerini çözebildiği, bazılarını çözebildiğine dair bir video gösterdiler. Sonra Devin'in yapay zeka modeli eğitmeyle ilgili kullanılabildiğini gösterdiler. Kendi yapay zeka olarak yapay zekayı eğitmeyle ilgili kullanılabildiğini gösterdiler. Tabii böyle şeyler yapmaya başladığınızda sizin endişelendiğiniz gibi yapay zeka artık kendi kendini geliştirebilir hale gelebilir mi? Kendisini geliştirecek, bir sonraki sürümünü kendisi çıkaracak hale gelebilir mi diye de düşünebilirsiniz. Bazı projeleri yapabildiğini gösterdiler. Bir de biz genelde kodcular, yazılımcılar kendi projelerini GitHub diye bir yerde saklarlar. Bu GitHub üzerinde bazı çözülmemiş sorunlar var. Bu sorunları ne kadar çözebiliyor diye gösterip bu sorunları, ortadaki sorunların yüzde on dördünü çözebildiğiyle ilgili bir iddiaları, grafikleri var. Karşılaştırmak gerekirse G P T dördün yüzde bir buçuğunu, ikisini çözebildiğini söylüyorlar. Her türlü bu yazılım araçlarının yazılım sorunlarını giderek daha fazla çözebildiği, yazılımcıların yaptığı işleri giderek daha fazla yapabildiği ya da yazılımcılara çok iyi birer yardımcı olacak araçlar sunduğu bir gerçek.
Evet. Şimdi e, demek ki test edildi. E, bu hata payından bahsetti. yüzde on dörtlük bir e, sayısal bir veri paylaştınız bizimle. Öncelikle onun karşılığını da anlamak isteriz. Yani bu ne demek, neden önemli bu yüzde on dörtlük değer ve ortaya koyduğu ilk ürünlerle ilgili bu projelerden bahsettiniz. Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, hani yüz tane iş var diyelim. Bu yüz tane işin on dördünü yapay zeka kendiliğinden yapabiliyor diye düşünün. Bu tabii şöyle de yorumlayabilirsiniz.
Hmm.
Eskiden yüz tane yazılımcım vardı, artık on dördüne gerek kalmadı diye grafiğin sunulma halinden bakarsanız öyle de yorumlayabilirsiniz.
Şimdi daha net oldu.
Bu yazılımcı gereksinimini, yani yapılacak işlerin yüzde on dördünü yapay zeka hızlı bir şekilde çözerse tabii daha az yazılımcı ihtiyacınız olabilir ya da diğer tarafından bakarsanız Daha az kişiyle daha büyük projelere girebilirsiniz.
Evet. Evet.
Sam Altman yakın zamanda şunu söyledi. Tek kişilik bir milyar dolarlık şirketlerin zamanı geliyor diye. Yani sırf yapay zeka aracı kullanarak bir yazılımcı takımı kurması gereken bir kişi artık tek başına milyar dolarlık şirket kurabilecek diye ChatGPT yapanlardan e, duyduk bunu yakın zamanda.
Evet. Evet, şimdi tartışmanın merkezi, kaygılar yine önümüzdeki dakikalarda bu başlığa, yazılımcılarla ilgili başlığa ayrıca bir parantez açacağız ama e, yazılımcıların dünyasına baktığımız zaman derler ki her kod yazan yazılımcı değildir. E, bu açıdan baktığımız zaman bu Devin'i nasıl değerlendirmek gerekir peki?
Şimdi bu doğru. Şimdi bizim yazılıma nasıl baktığımız da aslında bir miktar. Rutin işler. Yani biz her şirkette, yazılım şirketinde de rutin işler vardır. Hani böyle çok daha fazla beyninizi kullanmadığınız, çok uzmanlığınızı kullanmadığınız ama yapılması gereken işler vardır. Yapay zekanın yazılımcı olarak yapabildiği, en yapabildiği işler bunlar. Bu ilk aşama. Giriş mesela yeni mezun bir öğrenciye siz bir şeyler verirsiniz, onun yapmasını beklersiniz. Onları yapabiliyor şu anda. Deneyimli bir mühendisin yaptığı işi şu anda yapamıyor. Şu an için en azından yapamıyor böyle bir şeyi. Ama deneyimli mühendislerin yanındaki o rutin işleri yapan yazılımcıların yerine artık bu yapay zeka araçları kullanabilir ki Türkiye'deki şirketlerde de kullanıldığını duyuyoruz. Ve diyor ki şu anki asıl korkumuz diyor bu arkadaşlar, ya kapatırlarsa, ya Türkiye bunu kapatırlarsa ne yapacağız o zaman?
Evet. Yani bu e, Devin yazılım sektörünü ufaktan etkilemeye başlamış zaten. Daha da etkileyecek gibi görünüyor ama hep böyle karamsar bir tablo mu olmalı? Sadece bunu mu konuşmalıyız yoksa bu gelişme, bu Devin'dan bahsediyoruz, daha çok taze, e, olumlu anlamda muhtemel sonuçları neler olur diyelim.
Şimdi Devin doğrudur, yanlıştır, ya bu çok abartıyorlardır konusu bir kenara koyarak sektörün, teknolojinin bu yöne gittiği belli. Diğer tüm ChatGPT de bunun için çalışıyor. Meta'nın Llama'sı da bu iş için çalışıyor. Facebook da buna çalışıyor. Google da buna çalışıyor. Ha, bugün Devin olmazsa yarın Mevin olacak ve bu bir şekilde bu alanda daha fazla iş yapılacağı belli. Şimdi geleceğin ne olacağıyla ilgili burada spekülasyon yapmak ne kadar doğru emin değilim ama gelecekte daha fazla kişinin işsiz kalacağı, bu otomasyonla çok hızlı bir şekilde işsiz kalabileceği öngörülebilir bir gerçek şu anda. Ve birçok iş alanında, sadece yazılım için söylemeyelim bunu.
Evet.
Tabii burada kendisini uzmanlaştırmayan, çok rutin işler yapmaya alışmış kişiler önce gidecekler. Yani onlar hemen kendilerini işsiz bulabilecekler böyle bir alana girmiş. Kişilerin bu tarz rutin işleri yapmaktan kaçınmaya özen göstermesi gerekli.
Evet. Bunu tabii, evet buyurun devam edin.
Daha iyi, hani dediniz ya gelecekte iyi bir şey olabilir mi? Şimdi biz Devletimizi ya da işte yaşam şeklimizi daha fazla yapay zekaya çevirdiğimizde daha adil bir hukuk sistemi, daha iyi çalışan bir sağlık sistemine de erişebiliriz. Tabii bu tarz büyük projeleri yapmak için çok yazılımcı gerektiğinden belki ülkemizde yeterince o kadar yazılımcı yok diye düşünürseniz bu yapay zeka araçlarıyla daha büyük ordularla yapacağınız işi belki yapmak mümkün olabilecek.
Evet, peki. Jack Ma'nın güzel bir değerlendirmesi var yapay zeka ile ilgili, bir örnek üzerinden gidelim. Basketbol aslında ilk yıllarında e, o potanın altı kapalı. Yani o top atılıyor, e, bir görevli var, merdivene çıkıp o topu alıyor, tekrar e, oynanmaya devam ediyor ama daha sonrasında bir öneri e, getiriliyor. Bu öneride basketbolun o potanın altının kesilmesi ve bu oyunun seyir zevkinin daha yüksek olması, daha rekabetçi yüksek bir spor haline e, gelindiği belirtiliyor. Şimdi bunu yapay zekaya şöyle bağlasak, yani yeniliklerden korkmamak gerekiyor çünkü yapay zekanın bir çipe bağlı olduğunu, insanın ise bundan daha değerli bir şeye, bir kalbe sahip olduğunu söylüyor. E, tabii bu açıdan bakınca da buradaki en mutsuz kişi merdivenle potaya çıkıp topu alan görevli. Çünkü ne olacak? E, potanın altı kesildiği için o işsiz kalacak. Şimdi yazılımcılara bu açıdan bakarsak özdeşleştirebilir miyiz? E, ne dersiniz bu örnek üzerinden? Hem de daha iyi anlamak adına, aktarmak adına dinleyenlerimize.
Yapay zekada bu örnek tam doğru olmuyor. Bir şöyle doğru olmuyor. Şimdi geçmişteki devrimler, sanayi devrimi veya başka devrimlerde insanların daha çok zamanı vardı bu devrime ayak uydurmak için. Şimdi bir günde işte Suno çıkıyor, bir anda beste yapıyor, güfte yapıyor ve şarkı yapabilir hale geliyor. Böyle olduğu için bir anda işsizlik ortaya çıkabilir. Mesela bir gün Google'da bir sürü yazılımcı var ve bir anda bu yazılım aracını yaptınız. Bir kısım yazılımcıya bir anda iş, ihtiyaç kalmadı. Bir anda on beş bin kişi işten atıldı ve onlar hemen yeni bir işe geçmeleri gerekti. Şimdi bu insanların bu işsizliğe uyması için eskiden daha fazla zamanları vardı. Artık daha az zamanları olacak bu geçiş süreci için. Diğer taraftan söylediğiniz şöyle doğru. Bu tarz güçlü yazılım araçlarıyla eskiden girilmesi çok masraflı olan projelere daha hızlı, daha verimli girilebilecek ve tek bir kişi gidip bilgisayar oyunu kendi başına şu anda yapıyor zaten, yapabilecek. Yani şu anda bir yazılımcının hiçbir daha önce on kişilik takımlarla yapılan bir bilgisayar oyunu tek başına çıkarıp piyasaya sunabilecek. O yüzden böyle bakarsak üretimin artacağını öngörebiliriz. Daha fazla üretim olabileceğini, yazılım açısından daha fazla projenin çıkabileceğini öngörebiliriz. Ama dediğim gibi yapay zeka devrimi diğer olan değişikliklerden çok daha hızlı geldiği için Bu örnek, bu örnek yine endişelenmeye mahal var diyebilirim ve ben, ben kendi YouTube yayınlarımda söylüyorum ve şöyle bitiriyorum.
Oldukça
Şimdi panik olmanın tam zamanı diye. Çünkü eğer panik olmazsanız, bu endişeyi duymazsanız, şu anda buna önlem almazsanız o gün geldiğinde daha hazırlıksız yakalanacaksınız bu devrime.
<laughs> Evet. Evet. Şimdi psikolojide paniğe kapılmak, kaygı nedir? Bir savunma mekanizmasıdır, öyle değil mi? Şimdi dinleyenlerimiz sizi o anlamda, o noktada yanlış anlamasınlar. Yani o kadar hızlı bir süreçten geçiyoruz. Bir şekilde bakış açımızı esnetip genişletip ona göre bundan sonraki süreçte hareket etmek gerekiyor. Hani doğru mu ifade ettim bilemiyorum sizin e, açıklamalarınızı ama bu noktada konuşmamız gereken bir noktada şu ki e, girişte de ifade edilmişti, yani E, yapay zeka diyoruz ve yenilikler e, hız kesmeden devam ederken insanların e, becerileri de sorgulanır hale geliyor. Bu açıdan baktığımız zaman yapay zeka çağında kişisel beceriler de e, nasıl bir değişime e, yol açacak? Ya da nasıl baş?
Şöyle nasıl kendini geliştirmeli dediğimiz gibi insanlar eğer öğrenmeyip rutin işler yapıyorsa ki yazılımcının da o türü var. Hani gidiyor örnek bir iş yapacak, örnek kodu alıyor GitHub'tan bir yerden kopyalıyor ve onu hemen hayata geçirmeye kalkıyor. Kopyala yapıştırla. Hani bizim böyle öğrencimiz vardı ya, ödev verince gider hani bir yerde örneği vardır aynen geçirir veya benzerini yazar gibi. Şimdi bu tarz insanın çok ciddi bir rakibi olacak. Bunların yerini hemen yazılım alabilecek. O yüzden bu arkadaşların eğitim şeklinde öğrenmeyi öğrenmeleri ve meslek değiştirmeye hazır olmaları gerek. Çünkü insanlar artık yapay zeka çağında e, üniversiteden mezun olurken sahip oldukları mesleği bir kırk yıl devam ettiremeyecekler. Şu anda bilmediğimiz bir meslekten şu anda bilmediğimiz başka bir mesleğe geçecek yeni bir nesil üretmek üzereyiz biz.
Evet.
Üret, yani bu şu anki gençler için söylüyorum. Ve o gençlerin buna hazırlanmasının tek yolu öğrenmeyi öğrenmek, kendilerini genel olarak genel kültürde birçok alanda, e, bence programlamada da yani o mantığını anlamak için her ne kadar kodu siz yazmayacaksınız otomatik kendi üretecek dese de Jensen, hani yine de programlamayı öğrenmek ama öğrenmeyi öğrenmek, e, takım çalışmasına uymak, sosyal becerileri geliştirmek, bunlar yeni çağda önemli olacak.
Evet. Peki öne çıkan, yani hangi becerileri daha e, edinmek gerekiyor diyeyim? Hangileri daha önemli hale gelecek? E, biraz daha bu örneği çeşitlendirebilir miyiz? Sonrasında eğitim konusuna ayrı parantez açacağız.
Yazılımcılar açısından bakıyorsak en önemli konu öğrenmeyi öğrenmek, yetenek olarak.
Öğrenmeye.
Ve aslında herkes açısından bu. Çünkü bunu niye vurguluyorum? Liseden bize üniversiteye gelen öğrencilerimizin öğrenmeyi öğrenmek yerine hazır bir örneği görüp aynısını tekrar uygulamaya eğilimli oldukları, farklı bir konu sorduğunuzda ona intibak etmekte zorlandıklarını görüyoruz ve dersten kalıyorlar. Tabii lisede kalmanın daha yeni geliyor olması da bir sorun bu açıdan bakarsanız, eğitim sistemi açısından. Eğitime de geçeceğiz ya birazdan.
Evet.
Şimdi öğrenmeyi öğrenmek çok böyle basit iki kelime gibi görünüyor ama insanın gerçekten öğrenmenin ne olduğunu anlaması çok önemli ve buna göre kendini eğitmesi, hiç bilmediği bir konuda öğrenip yeni bir ürün ortaya koyabilir hale gelmesi yeni çağda kazanılması gereken en önemli beceri bence.
Peki bu çağa ayak uydurmak adına, yani yapay zeka çağına uygun beceriler edinmek için gelelim eğitim başlığına. Bu eğitim müfredatında ne gibi yenilikler ol, olması gerekiyor ya da nasıl bir başlangıç yapılması, nasıl bir dönüşüm olması gerekiyor?
Şimdi biz yaz, zaten bir yapay zeka mühendisliği bölümü diye bir şey kurmuştuk. Bundan ben kurucu başkanıydım o zaman TOBB ETÜ'deki yapay zeka mühendisliği bölümünü. O zaman böyle bir devrimin yaklaştığını öngörerek zaten kurmuştuk ve bu araçları geliştirecek insanlara ihtiyaç olduğu için kurmuştuk. Ama bu arada hani yazılımcıların işlerini yapacak böyle bir araçlar ortaya çıkıyor ama bir yandan da iktisatçıların, işletmecilerin, uluslararası ilişkileri yapan kişilerin ya da görsel iletişimcilerin, video hazırlayan kişilerin, mimarların yaptığı işleri yapamayacağını düşünüyor muyuz? Öyle bir olasılık yok. Yazılımı yazan bu yapay zeka onların işlerini de yapabilecek. O yüzden tüm alanlarda yapay zekayı kullanacak şekilde müfredatların genişletilmesi, hatta yapay zekayı yapma üzerine belki, programlama üzerine belki, hiç düşünmeyeceğiniz hukuk fakültelerinde programlama eğitimi vermek gibi, tıp fakültelerinde veri bilimi eğitimi vermek gibi müfredatların güncellenmesine ihtiyaç olacak.
Evet.
Hatta üniversite kavramı kendisi toptan değişebilir. Bir üniversiteye ihtiyaç var mı bu çağda? O bile sorgulanabilir. Sonuçta veriye her yerde erişiyorsunuz. Belki ölçme değerlendirme sistemleri, sınavlar da belki yapay zeka ile yapılacak. Belki diyorum bunların hepsi olacak.
Evet.
Sadece ne kadar zamanda olacağı konusu.
Yüksek ihtimalle. Hızlı gibi e, görünüyor. Yani hep programlarımızda bahsediyoruz. Bu bütün gelişmeler çok hızlı bir şekilde ortaya çıkıyor zaten. Şimdi E, Dijital Dönüşüm Ofisi'nin yayınladığı bir yapay zeka stratejisi vardı. Onu da konuşalım. Mevcut gelişmelere baktığınızda bu strateji e, sizce yeterli mi? Yeterliyse e, bizden bir Devin ya da OpenAI çıkmıyor ya da biz neden sürekli e, dünyada geliştirilen modellerin e, muadillerini ortaya koymaya çalışıyoruz? Bir e, özgünlük problemi de ortaya çıkıyor mu? Ne dersiniz bu başlıkla ilgili?
Ben Dijital Dönüşüm Ofisi'nin artık belli bir ölçüde ömrünü tamamladığını, artık devletimizin bir sonraki aşamaya geçip bir yapay zeka bakanlığı kurması gerektiğini ve tüm her aşamasında, devlet işlerinin her aşamasında ve ülkenin işleyişinde yapay zekanın etkin şekilde kullanılması için bu bakanlığa tam yetki verilmesi, veriye erişim ve bütün süreçlerin güncellenmesiyle ilgili böyle bir bakanlığa e, yetki verilmesinin dünya açısından yenilikçi ve nasılsa er veya geç gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan bakarsanız yazdığımız her türlü strateji belgesi bunu hazırlayana kadar bile eskiyor şu anda. Her ay ilerleyen böyle bir teknoloji olduğu için biz dört beş yıl önce yapay zeka mühendisliği bölümünü kurarken bu devrimin bu kadar hızlı geleceğini de öngörememiştik. Geleceğini öngörmüştük ama beş yıl içinde bu derece güçlü dil modelleri olacağını kimse öngörememişti. Bundan beş sene sonra ne olacağını şu anda öngöremiyoruz. O yüzden bu devrimi yönetecek bir mekanizmayı derhal devletimiz bence kurmalı.
Evet. Ee, şimdi yavaş yavaş sona doğru da yaklaşırken burada sizin bahsettiğiniz bir Yapay Zeka Bakanlığı'ndan söz ettiniz. Ee, bir şekilde bu dijital dönüşümden bahsediyoruz. Ee, buradaki ülkemiz açısından da düşünecek olursak nasıl bir yol haritası izlemek gerekiyor? Biraz daha ayrıntılı, ayrıntılandırabilir miyiz bu konuyu ve de e, tavsiyelerinizi ilave de alabiliriz.
Ben somut şöyle şeyler söyleyebilirim. Yaşadığımız birçok sıkıntı var. Örneğin kamu personelinin çok oluşuyla ilgili, kamunun bütçesinin denk gelmesiyle ilgili bir sıkıntı var. Daha az rutin işleri yapan personel bu şekilde azaltılabilir yapay zeka kullanılarak. Ya da tıp alanında doktor yetiştirmekte zorlanıyoruz ihtiyacımız kadar. Bu yapay zeka araçları kullanılarak doktor gereksinimi azaltılabilir. Herkese iki üç dakika ayırabilen doktorlarımız on beş yirmi dakika ayırabilir hale gelebilirler bu araçlar sayesinde. Bunların kullanılması ülkemizin verimini çok arttıracaktır. Yapılabilecek birçok şey var şu anda ülkemizin verimini arttırmak için. Ben o yüzden çok yetkili bir bakanlığın ve bakanın doğrudan Cumhurbaşkanı'na bağlı bir bakanın olmasının çok yararlı olacağını ve bu bakanlığın diğer tüm bakanlıkların üzerinde konumlandırılması ve onların bilişim ve süreçlerine müdahale edebilir yetkiye donatılmasında yarar görüyorum.
Yani şöyle, Dijital Dönüşüm Ofisi'nin evrilerek daha da ileriye e, taşınmasını mı söylüyorsunuz? Tam karşılığı budur diyebilir miyiz?
Evet, evet. Evet.
Evet.
Evet, onu söylüyorum.
<laughs> Evet.
Geçmişte de bunları söyledik. E, hani bazı raporlarda yazdık ama şu anda artık çağın gittiği yere bakarsanız devletlerin daha fazla bu verime ulaşması için böyle bir yönetim şekline geçmesi, hatta devletin belki yarın öbür gün ilerleyerek tamamen yapay zeka tarafından idare edilmesi bile söz konusu olabilir ki burada Devin gibi yine bağlarsak yazılım araçları, yani böyle çok miktarda yazılım üretmeniz gerekecek böyle işler için.
Evet.
Bu tarz yazılım araçlarını üretmek, ülkemizin de üretmesi, onların vermeyeceğini öngörüsünde bulunarak gerekli olacak.
Evet. Şimdi Devin artık e, paylaşıldı, tanıtıldı. Siz de burada aslında hani devletin de müdahale etmesi gerektiğini söylediniz bu hızlı ilerleyiş ve dijital dönüşüm için. Bunun dünyada bir örneği var mı? Hani bahsettiniz ya Yapay Zeka Bakanlığı şeklinde. Bunun bu şekilde bir karşılığı, örneği var mıdır?
Henüz örneği yok ama Mesela Arap Emirlikleri'nde duydum ben bir Ministry of Possibilities diye, hani Olasılıklar Bakanlığı gibi bir şey kuralım veya var var galiba zannediyorum.
Olasılıklar Bakanlığı. Evet.
Yani böyle neler olabilir, biz daha farklı nasıl yönetim mekanizmaları düşünebiliriz diye artık bu tarz şeyler herkes düşünüyor. Ve Devin'in hemen açık kaynağa çıktığı söyleniyor. Open Devin diye, Hindistan'da Devika diye yine açık kaynak araçların çıktığını, benzer işlerin yap, yap, yapacağını iddia eden bunları çıktığını duyuyoruz. Bu alan şu an çok hızlı ilerliyor. Bu alanı takip edip gereğini yapmak gerekiyor. Yoksa çok geri kalınacak.
Evet. Çok kısa şunu da sormak isteriz. Yani bu çok taze bir haber dedik ya, önümüzdeki günlerde ya da haftalarda ya da aylarda Devin'la ilgili, yazılımcı yapay zeka ile ilgili nasıl bir haber alacağız? Çok kısa. Sizin öngörünüz var mı bu konuyla ilgili?
Çok büyük milyar, önce milyar dolarlık bir değerlemeyle bir yatırım aldığını, vay bak işte bir milyar dolar para kazandılar iki ayda şu on kişi diyeceğimiz bir haber alabiliriz.
Çok kısa. Evet.
Daha sonra ise büyük şirketlerin bu işe rakip olarak girdiğini ve Devin gibi araçlar ürettiğini görebiliriz diye düşünüyorum.
Peki, peki. Oğuz Ergin, çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki programlarda yeni gelişmelerle birlikte değerlendiririz elbette. Katkılarınızdan dolayı sağ olunuz, var olunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.